Arkadaşlar merhaba. Arkadaşımızın karavanına şu an çok güzel bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Görüşürüz.
Karavan çekilirken Neler? Genelde böyle soruyor değil mi arkadaşlar? Karavan çekirken neler yapılıyor? Ee, karavan çekilirken arkadaşlar bir kere hızınızı, bunun bir sitesi var. Şu anda aklımda değil ama oradan arabanızın özelliğine göre e, kaç kilometreye kadar e, çıkabileceğinizi veya arabanın çeki demirine, karavanın uygulayacağı gücü görebiliyorsunuz. E, karavanda en önemli şeyi çekerken hız ve e, dönüşlerdir. Yani bir üçüncüsü de olursa ani fren. Frenlerinize çok dikkat edin. Daha önceden tahmin etmeniz lazım. Çünkü bir anda duramazsınız. Arkanızda da araba kadar nereden baksanız da bir yük var sonuçta. İlk başta neler yapıyoruz? İşte bir, herkesin bir de ayaklarımızı kaldırıyoruz. Pilot tekerimizi bağlıyoruz ilk başta. Biz genelde ön ayakları indiriyoruz. Sonra arka ayakları indiriyoruz. Sonra pilot, pilot teker ve normal tekerleği arasında zaten o süreçte karavanı ittirdiğiniz zaman bir oyuncak araba gibi ileriye geriye götürebiliyorsunuz. Öyle çok ağır bir şey değil. Bizim karavanımız hemen hemen şu anda bir ton bir ağırlığında ama arkadan bir, biz, bir kişi, yani bir erkek gücünde biri çektiği zaman gayet rahat çekip e, karavana, arabaya yaklaştırabiliyoruz. Çok ağır karavanlarda mover denilen bir e, cihaz sayesinde tekerleğe dayalı oluyor genelde. Karavanın tekerleğine dayalı olan bir e, mil var. E, o sayede e, ileri geri oynatabiliyorlar. Ağır olan karavanlardan bahsediyorum. Karavan çekerken ben e, karavanı aldıktan sonra daha çekmeden e, ek ilave ayna aldım. Normalde sadece bir tane alıyorlar. Ben ama sağ sol alarak aldım. Fakat e, karavanın eni iki metre, e, ay, arabanın a, a, ayna açısı bunu gayet, yani ben esasında fazladan bir alan yaratıyorum kendime. Yani buradan baktığım zaman karavanı ben normal araba gibi görebiliyorum. Sağ, sol hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu sadece eks fazladan bir görüntüleme oluyor benim arabam için. Daha küçük bir araba olsaydı belki görünemeyebilirdi. Hani küçük arabalar da çünkü karavan çekiyor sonuçta. Göremeyebilirdiniz. Karavanı araca yaklaştırıyoruz. Pilot teker sayesinde pilot tekerin yukarıya ve aşağı doğru karavanın çekme kilidini yukarı aşağı doğru oynatabiliyoruz. İçindeki e, sanırım hidrolik e, sistemle yukarıya aşağı oynayabiliyoruz. Arabaya yaklaştırıyoruz. Çeki demirini oraya bıraktığımız zaman otomatikman zaten kilitleniyor.
Yalnız e, elektrik bağlantısının yanında bir kablo var. Onu da çeki demirinin yanına takıyorsunuz. Ola ki eğer karavandan araba ayrıldığı zaman o kablo sayesinde o koptuğu zaman e, direkt otomatikman el freni çektiği söyleniyor. Başımıza gelmedi, kimsenin de başına gelmesin bu tarz şeyler. Işıklarınızı iyi kontrol etmeniz lazım. Sonuçta bir, ben arkamı göremiyorum. Arkadan gelen bir şeyi aynadan, camdan baktığım zaman, aynadan baktığım zaman arkası şu anda kapalı. Işıklarınızı iyi kontrol ediniz. Yoksa yani çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta herkesin gözü iyi görmüyor. Şu anda akşam seyahati yapıyoruz bu arada. Akşamüstü. Karavanımızın başka bir yere çekiyoruz. Mesela Avrupa karavanlarda ilave fren lambası var. Ee, araçlarda nasıl üçüncü fren lambası var. Avrupa karavanların çoğunda şey var. E, ilave üçüncü fren lambalarını görebiliyorum. Yani ekstra güvenlik, ekstra görünürlük. İyi bir şey bence. Şu anda ben frenle iniyorum mesela. Bak aşağı iniyoruz. Hızım seksen. Geçmemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar dün arkadaşımızın çekme karavanını götürdük. Ee, güzel bir yer bulduk. Ama bazı sıkıntılardan kaynaklı çekim yapamadık. Ertelemek zorunda kaldık. Yerin yumuşak olması, bazı e, işte coğrafik şeylerle karşılaştık. O yüzden çekemedik arkadaşlar. Bazı hatalar yaptık. Bu hatalardan ben size biraz azıcık bahsedeyim. Ee, yer yumuşak olduğunda e, aracın arka tarafı, yani şey, karavanın arka tarafı yere biraz yakın kaldı. Biz tabii yer yumuşak olduğu için elle itemediğimiz için araçla itmek zorunda kaldık geriye doğru. Geriye iterken bu sabitleme ayaklarının bir tanesi yere değdi ve yamuldu. Onu çıkarmak için bayağı bir uğraştık. Hava da çok soğuktu. Ee, onu çıkardık. Sonra bu topuz diyorlar. Kaldırıp indirme topuzu. Onu bir arkadaşımız o kadar çok çevirdi ki içindeki milinden çıktı. O milini takmak da için de bayağı bir uğraştık. Yani dün bayağı bir uğraştık arkadaşlar ama sonuçta güzel bir yer edindi arkadaşımız. Daha sonra onu tekrar ziyaret edip kurduğumuz yeri size göstereceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, sevgiyle kalın.
I hear the sound of your heartbeat. I can hear it now. I can hear it now. I hear the sound of your heartbeat. I can hear it now. I can Hear it.